Sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. iki Mayıs iki bin yirmi beş Cuma günü BİM marketlere gelecek olan ürünleri inceliyoruz. Hemen başlayalım. Halı koltuk temizleme makinesi geliyor üç bin yedi yüz doksan lira. Cam set üstü ocak iki bin altı yüz doksan lira. Mutfak baskülü gelecek iki yüz yirmi dokuz lira, cam bir ürün. Dijital siyah baskül geliyor üç yüz yirmi dokuz lira. Baharat öğütücü gelecek Kumtel markalı iki yüz yirmi dokuz lira. Gıda termometresi geliyor, çok gelmeyen bir üründü bu da seksen dokuz lira dostlarım. Turbo siyah cam ankastre set gelecek sekiz bin dokuz yüz elli lira. Hassas mini cep baskülü geliyor yüz yirmi dokuz lira. Toz torbası süpürge gelecek beş bin dört yüz doksan lira dostlarım. Şarjlı süpürge gelecek dört bin yedi yüz elli lira. Uzaktan kumandalı Bluetooth hoparlör geliyor beş yüz kırk beş lira. Makyaj fırçası temizleme cihazı üç yüz kırk dokuz lira. Pilli mini abajur doksan dokuz lira. Aynalı fan geliyor, çocuklar için güzel bir ürün iki yüz yetmiş dokuz lira. Bu hafta kamp malzemeleri gelecek. Komo dört kişilik aile çadırı dokuz bin dokuz yüz lira. Oktagon sekiz kişilik aile çadırı yirmi altı bin dokuz yüz lira. Dayton X'ler şişme kamp, kamp matı gelecek iki bin iki yüz doksan lira. Çift kişilik şişme yatak gelecek dört bin dokuz yüz doksan lira. Uyku tulumu geliyor bin altı yüz doksan lira. Tekerlekli buzluk gelecek elli sekiz litrelik bir ürün sekiz bin dokuz yüz elli lira. on beş litrelik buzluk iki bin yedi yüz elli lira. Çift katmanlı aile çadırı altı kişilik dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Balkonlu çadır altı kişilik dört bin dört yüz doksan dokuz lira. İglo tipi çadır yine altı kişilik dostlarım yedi bin yedi yüz doksan lira. Otomatik çadır beş kişilik bin beş yüz doksan dokuz lira. Cibinlikli hamak gelecek yedi yüz doksan dokuz lira. File tente çadır yedi kişilik bir ürün bin dokuz yüz doksan lira dostlarım. Kamp duş ve giyinme kabini geliyor dokuz yüz doksan dokuz lira. Fonksiyonel kamp sandalyesi iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Portatif kamp sandalyesi gelecek beş yüz doksan dokuz lira dostlarım. Kampçı sırt çantası bin dört yüz doksan dokuz lira. File organizer gelecek yüz elli dokuz lira. Bu hafta kamp malzemeleri var BİM marketlerde. Çift bölmeli şişme mat bin altı yüz doksan dokuz lira. Uyku tulumu gelecek yedi yüz elli dokuz lira. Sizlerin görmek istediği ürünler nelerdi? Lütfen yorumlara yazın. Şişme kamp yastığı gelecek iki yüz otuz dokuz lira. Katlanabilir alüminyum kamp masası seti gelecek bin yedi yüz doksan dokuz lira. Taşınabilir güç istasyonu gelecek yedi bin dokuz yüz lira dostlarım. Outdoor termos gelecek bin altı yüz doksan dokuz lira. Yemek termosu gelecek bin yüz elli lira fiyatıyla satışta olacak güzel dostlarım. Büyük fonksiyonel kamp baltası gelecek sekiz yüz doksan dokuz lira. Fonksiyonel kamp baltası üç yüz yetmiş dokuz lira. Bıçağı geliyor dört yüz yirmi dokuz lira sevgili dostlarım. Katlanır portatif mangal sekiz yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik yemek pişirme seti bin doksan dokuz lira. Emaye demlik gelecek dört yüz doksan dokuz lira. Emaye tencere seti de gelecek altı yüz doksan dokuz lira. Çatal kaşık bıçak seti gelecek yüz kırk dokuz lira fiyatıyla satışta olacak. Çanta formlu piknik matı gelecek iki yüz kırk dokuz lira. Kamp hasırı gelecek dört yüz yirmi dokuz lira. Pipetli termos dört yüz doksan dokuz lira. Paslanmaz çelik bardak iki yüz on dokuz lira. Mıknatıs askı gelecek iki yüz kırk dokuz lira dostlarım. Katlanabilir su bidonu geliyor yüz kırk dokuz lira fiyatıyla satışta olacak.
Katlanabilir matara iki yüz yirmi dokuz lira. Değişik bir ürün gelecek. Portatif tencere tava sapı yüz yirmi dokuz lira. Proseramik portatif ocak dokuz yüz doksan dokuz lira. Altı kanatlı rüzgarlık geliyor üç yüz doksan dokuz lira. Çakmaklı pürmüz seti üç yüz doksan dokuz lira. Gaz kartuşu gelecek iki yüz otuz gramlık bir ürün yüz yirmi dokuz lira. Kartuş tüp iki yüz yirmi yedi gramlık bir ürün doksan dokuz liradan satışta olacak. Lisanslı çocuk kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira. Kamp sandalyesi geliyor iki yüz seksen dokuz lira dostlarım. Plastik kollu kamp sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira. Tabure gelecek yüz on dokuz liradan satışta olacak. Solar ısınan katlanır su deposu iki yüz yetmiş dokuz lira. üç şeritli sensörlü kafa lambası gelecek iki yüz kırk dokuz lira. Pilli kafa lambası iki yüz elli dokuz lira. Portatif katlanabilir tuvalet gelecek yirmi litrelik kapasitesi bulunan bir ürün yedi yüz doksan dokuz liradan satışta olacak dostlarım. Kamp lambası gelecek yüz kırk dokuz lira. Aydınlatmalı taşınabilir fan geliyor. Değişik bir ürün bu da yüz kırk dokuz lira. Makara renkli şeritli led aydınlatma gelecek altı yüz kırk dokuz lira dostlarım. Alüminyum el feneri geliyor iki yüz yirmi dokuz lira dostlarım. Çok amaçlı el aleti gelecek dört yüz doksan dokuz lira. Halat geliyor on beş metreye bir buçuk santim boyutlarında üç yüz yirmi dokuz lira. Çadır ipi gelecek yetmiş beş kilogramlık çekme kuvveti bulunan bir ürün seksen dokuz lira. on ikili çamaşır askısı gelecek yüz elli dokuz lira. İnternette sürekli gördüğümüz bir üründü bu da. Karabina seti gelecek yüz dokuz lira. beş set halinde satılıyor. Çadır kazığı gelecek altılı kazık fiyatı yüz on dokuz lira dostlarım. Curling oyunu geliyor üç yüz elli dokuz lira. Hobi olta seti beş yüz doksan dokuz lira. Zoka gelecek sekiz gramlık zokanın fiyatı yetmiş dokuz lira. on gram zoka seksen dokuz lira. yedi gram ciket yüz dokuz lira. Üçlü set halinde satılan bir ürün. Bu hafta balıkçılık malzemeleri de oldukça fazla sayıda. Sahte balık çeşitleri kırk dokuz lira dostlarım. Sahte balık dokuz gramlık doksan dokuz lira. Sahte balık yedi nokta bir gramlık ürün yetmiş dokuz lira. Olta zili gelecek elli beş lira. Olta misinası yüz kırk dokuz liradan satışta olacak. Sahte balık sekiz santimlik doksan dokuz lira. Sahte balık on iki gramlık doksan dokuz lira. Balıkçı makası gelecek elli dokuz lira. Sahte balık klipsi geliyor elli dokuz lira. Silikon sahte yem onlu set halinde satılan bu ürün altmış dokuz liradan satışta olacak. Fosfor geliyor kırk dokuz lira. Silikon yemli ciket gelecek on gramlık seksen dokuz lira beşli set halinde satılıyor. Balıkçı kancası yirmili set halinde satılan bir ürün kırk dokuz lira. Balıkçı kancası yirmi iki milimetrelik ürünün fiyatı kırk dokuz lira. Balık kavrama aparatı yetmiş dokuz lira. yirmi dört parça çift dekorlu yemek takımı bin dokuz yüz doksan lira dostlarım. Yemek kaşığı altılı set halinde iki yüz doksan dokuz lira. Yemek çatalı altılı set halinde iki yüz doksan dokuz lira. Tatlı kaşığı altılı set halinde yine iki yüz kırk dokuz lira fiyatı. Tatlı çatalı geliyor altılı set halinde iki yüz kırk dokuz lira dostlarım fiyatı. Çelik derin tencere yirmi iki santimlik bir ürün altı yüz doksan dokuz lira. Çelik karnıyarık tenceresi yirmi dört santimlik altı yüz doksan dokuz lira.
Kapaklı çelik pişir sakla seti gelecek beş yüz doksan dokuz lira. Üçlü set halinde satışta olacak bir ürün. Alüminyum döküm sahan gelecek yirmi santimlik bir ürün üç yüz kırk dokuz lira. Alüminyum döküm kek kalıbı üç yüz kırk dokuz lira. Emaye yuvarlak saklama kabı seti gelecek altı yüz doksan dokuz lira. İkili bölmeli kahvaltı tabağı gelecek elli dokuz lira. Desenli porselen pasta tabağı yirmi santimlik üç yüz doksan dokuz lira. Emaye tencere gelecek yirmi santimlik bir ürün dört yüz kırk dokuz lira dostlarım. Dikdörtgen tabak geliyor yetmiş dokuz liradan satışta olacak. Desenli porselen kahve fincan seti iki yüz kırk dokuz lira. Çaydanlık gelecek altı yüz doksan dokuz lira. Eda çay bardağı seti gelecek altılı set halinde satılan bir ürün yüz on dokuz liradan satışta olacak. Su bardağı seti gelecek üçlü su bardağı setinin fiyatı doksan dokuz lira. Kahve yanı su bardağı seti gelecek altılı set halinde yüz on dokuz lira. Meşrubat bardağı seti gelecek üçlü set halinde yüz dokuz lira. Desenli meşrubat bardağı seti üçlü set yüz otuz dokuz lira. Derin tencere gelecek yirmi dört santimlik bir ürün dört yüz kırk dokuz lira dostlarım. Tava gelecek yirmi altı santimlik tavanın fiyatı iki yüz kırk dokuz lira olacak. Cam kurabiyelik gelecek yüz on dokuz lira. Cam sürahi çeşitleri gelecek yüz dokuz liradan satışta olacak bu ürünlerde. Cam ayaklı dondurma kasesi gelecek yüz dokuz lira. Dondurucu saklama kabı gelecek bin altı yüz C C'lik bu ürünün fiyatı kırk dokuz lira olacak. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri gelecek seksen beş lira. Hasır ekmeklik geliyor iki yüz yirmi dokuz lira dostlarım. Oval hasır tepsi gelecek iki yüz doksan dokuz lira. Ayakkabı kutusu, erkek ayakkabı kutusu geliyor altmış beş lira. Aynı ürünün kadın olanı var elli beş liradan satışta olacak. Sevgili dostlarım, sizce bu haftaki ürünler nasıl? Sizin beklediğiniz ürünler nelerdi? Lütfen yorumlarda buluşalım. Pirinç süzgeci gelecek yirmi dört lira elli kuruş. Temizlik seti yüz doksan dokuz lira. Cam sıvı sabunluk çeşitleri gelecek doksan dokuz lira dostlarım. Fonksiyonel askı çeşitleri geliyor otuz iki lira elli kuruş. Tek fiyat plastik ürünler var yine bu hafta bir marketlerde yirmi beş liradan satışta olacak. A B S valiz çeşitleri küçük boy beş yüz yetmiş dokuz lira. Orta boy valiz altı yüz yetmiş dokuz lira. Büyük boy valiz yedi yüz altmış dokuz liradan satışta olacak. Markalı pijama takımı, kadın pijama takımının fiyatı beş yüz kırk dokuz lira. Yine kadın pijama takımı beş yüz doksan dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf gelecek yüz doksan beş lira. Mutfak havlusu otuza elli santim ölçülerinde elli dokuz lira elli kuruş. Çift kişilik nevresim seti geliyor beş yüz elli dokuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaf gelecek yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez gelecek iki yüz yetmiş dokuz lira. Yastık kılıfı geliyor elliye yetmiş santim ölçülerinde elli dokuz lira. Punch kırlent kılıfı geliyor yüz yetmiş dokuz lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz doksan dokuz lira. Sıvı geçirmez yastık alezi gelecek elliye yetmiş santim ölçülerinde bu ürünün fiyatı altmış beş lira. Terlik gelecek üç yüz yirmi dokuz lira. Koltuk örtüsü gelecek yüz doksan dokuz lira, yüz yetmişe üç yüz on santim ölçülerinde. Cüzdan geliyor yüz otuz dokuz lira. Omuz çantası gelecek üç yüz yirmi dokuz lira.
Sahte balık gelecek yirmi bir gramlık yüz dokuz lira. Sevgili dostlarım, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım ihtiyacınız olan ürünleri bulabildiğiniz ve alabildiğiniz bir hafta olur sizin için. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.